Herkese merhaba, Aytuğ Bilgisayar'la CSGO rekabetçi yanında Melih var. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk, ben de hemen giriyorum.
Sen de gir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle CSGO rekabetçinin ikinci bölümündeyiz ve yanımda Aytun var bu sefer. Barış da olacaktı ama Barış okulda.
Hani.
Evet. Bu videoda şöyle güzel bir like gelirse sevinirim.
Bu arada arkadaşlar ikimiz de videodayız ve Digo yapmışlar buraya.
Aynen.
Abi iki tane tanım var. Two double door.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum bebeğim.
Kim bana vurdu? İdiot.
İdiot. Kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın tabii ki. Oğlum B boş lan.
Böyle bir refleks aldı ki. Bak sağa baktım, sağda yoktu, sola dönüp tak diye vurdu.
Lan la. Ya abi. Mid. Arkadan gelmiş ya.
Ne?
Bu arada böyle CS yeni güncelleme geldi.
Broş diye bir şey geldi. Broşür.
Aynen vuruş ne anlamadım.
Ananı satayım ya, öldürün. Heh. Abi bakın bu arada gördüğünüz gibi öldüm.
Yani.
Ekran karardı.
Aynen ekran kararıyor. Böyle birazcık sonra yavaş yavaş açılıyor. Böyle bir de güncelleme var. Bir de broş markete yeni şeyler eklenmiş. Broş broş.
Aynen öyle. Telefondan bir şeyler yazıyordum da arkadaşlar.
B'ye gel benden.
Abi video dışında 300 FPS verdi.
Hadi gidelim.
Dur atarım şimdi birazdan fotoğrafını.
Var mı?
Türk var mı? Var.
Bir tane aldım.
Türk var mı?
Var, ben varım.
Tamam, ben de videodayım. Melih de videoda. Cabbar.
Adama ismimi söylüyor ya.
Aha Glock.
Abi. Tamam. Tamam. Ya şu ekran kararmasın ya.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Kötü oldu.
Sen bir de full çözünürlükte çekiyorsun. Kaç FPS?
50.
Ha. Dur lan dur. Abi şöyle bir 60 FPS verse.
900. Ne alsam? Ne alayım?
Şu telefonun sesini açayım da.
A4 alayım böyle. Pam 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 pam.
Tamam şarkı söyleme, telif yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Ben kendi ağzımla söylüyorum oğlum, ne telif.
Hayırdır oğlum, bir çocuk kendi ağzıyla söylüyor.
Öyle telif mi yenir?
Abi bu eve bir şey atınca. Ha buraya sekiyor. Ama bak şu long'tan atınca.
Söyleme.
Cıvırdım adama.
Neredesiniz lan?
Abi M4 A1'e bile galiller aldım.
A'dalar yani, kuruyorlar.
Olabilir.
Ayrı sese bak.
Ama ağzını sevmedim pek.
Ağzını <laughs> Oğlum o nasıl laf lan? Ağzını sevmedim oğlum.
<laughs> Böyle değişik bir yavşak gibi konuşuyor. <laughs>
Ana malım ben. Allah çarpsın bok gibi.
Adam yavşak gibi konuşuyor. Yemin ediyorum sana yavşak gibi konuşuyor.
Beyler. <laughs> Beyler
Ağzını sevmedim. Bir dakika geliyorum.
kusura bakmayın beyler, bok gibi orada bir şey yaptım, anlamadım ben de ne yaptığımı. Şimdi beyler kendimi toparladım, tamam. Oturuşum da düzgün değildi zaten. Tamam. Oh. Hop. Going flashbang. Abi. AK şey. Ya kararmasana. One tunnel.
One
Aytun ne yapıyorsun lan? Aytun ne yapıyorsun oğlum? Alo.
Dur dur dur, telefon çaldı.
Al onu. Helal.
Abi dur. Kulaklığı tak. Kulaklık. Kulaklık kulağımdan uçtu.
Çabuk lan.
Dur duyamıyorum.
Bir ağzına sıçayım Aytun.
Kulaklık takmam lazım.
Çabuk.
Alo.
Heh.
Geldim. Kulaklık kulağımdan düştü aga.
B'ye kuracak.
Bamba burada lan, hayırdır lan.
A doğru. Aytun pus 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 pus.
Abi ne yapıyor bu değişik ya? Ya sus.
Zaman oyun. Aha. Helal.
Dur şunu takayım hemen. Hı.
Nice.
Abi bu kulaklık bok gibi.
Oğlum.
De yalnız söyleyeyim, easy peasy man.
Oha. Orange, orange.
Orange, orange, drop please.
Drop please. You are
Orange.
You are have money.
have money. Best İngilizce.
Real lan.
Orange drop.
Orange, drop. What the?
What the? Drop orange.
Drop, orange, orange.
Orange.
Motherfucker orange.
Ağzınızı sıç.
Orospu çocuğu.
Oğlum mal mısın?
Orange. Orange.
Oğlum neden herkes A gitti?
Ne bileyim amk.
B'ye gelsene. Al işte.
CS'de makro basmak yasak biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sol tık nedir ya?
Abi one time. Abi, harbi kötü oynuyorum.
Ama beni bir izle bak. Bak şu bak bak.
Fazla ısınmadan girdik beyler.
Bak bak dinle be beni bak. İzle beni bak. Şöyle tarama tamam mı? Bak şurada şey makro.
Oha o ne lan öyle?
Makro dedim işte mouse'un özelliği. Dur dur bıçak atacağım ben.
Hayır. Ya makroyu biliyoruz herhalde. O nasıl gir?
Ninja yapıyorum.
Hadi. Aytun'dan ninja gibi.
Oh ninja! Oh my fucking god.
Ninja değil ki oğlum, adamlar öldü.
Çakma ninja yaptım değil mi videonun başına? Dur ninja yaptım diyeyim.
<laughs> Aynen. Olabilir.
Bir de yapıyormuşum var ya, ben bir gün yaptım biliyor musun? O sayede 16 10 şeydi 16 pardon 16 diyorum. 15 kaçtı?
Oo, kargaşa noktası adam.
Pardon 15'e 14 yeniliyorduk. Tamam mı? Bir ninja yapmışım 5 kişi tamam mı B'de.
Ha.
Benim yaptığım bir tek şey. Bak Windows'dan sis attım tamam mı böyle sağ klikle. Gitti ya bak direkt böyle CTRL ile girdim defuse'ladım.
Ha.
B B B.
Geliyorum.
Adamlar abi avantajlı AK'leri var.
Abi ya elimde bıçak vardı, 10 canım kaldı onun yüzünden ya.
Dur koçum dur.
Adamları 100 ping yok. Kaçtı. Lan ne oluyor? Hadi bir verir. İkisi sattı.
Dur. Satma koç. Birazcık gaza geleyim şimdi.
Gerizekalı.
Bu ne lan, savaş görmüş. Gaza gelemedim ben.
Reload yap.
Oğlum savaş görmüş mü alınır ya? Git bunun yerine çık. Şey Aquaman.
Belki adam fakir. Tövbe. Öyle alınca fakir mi? Bende de kötü şeyler var. O nasıl vuruştu lan öyle?
Bilmiyorum ki.
Sprey. <laughs> Oğlum çok değişik sprey yaptın lan.
Yemin ediyorum hayatımda ben böyle bir sprey görmedim. Aa bomba nerede?
Havada havada üstte. Lan arkanda.
Ananı sikeyim, bomba nerede?
O <laughs> gitmiş nereye kurmuş? Lan mal.
Tamam tamam. Şaka ediyorum beyler.
Oha 16K paran var lan, drop at.
16K param mı? Yuh.
Senin. Aga drop atsana.
Bekle şunların hepsi gitsin. AK'mi vermem, sıçarım ağzına.
Tamam AK'ye verme. Düzgün bir şey at.
Tamam.
Eyvallah. Adamsın.
Adamın löpç.
Mid'den bakmayacağım.
Abi önüme geçti. Önüme geçti. Ha. Sağ ol la. Ananı sikeyim ya. A'dalar A'dalar full A. Al A.
Ana ben vurmamışım lan.
Dur seni izleyeyim.
Pit'te var mı?
Tüm envanter gitti aga GTA. Var pitte.
Pit'te yok.
Bu arada arkadaşlar Steam'den nasıl oyun alınır, geri iade edilir. Sonra pazarda nasıl item satılır falan. Onun videosunu çektim.
<gasps> Şey tek.
Birçok kişi bilmiyor onu ya, iade etmeyi falan. Thank you. Ananı satayım.
Ne oldu lan? Aa, hyper.
Rehine diye AWP'si var.
Helal. Birazcık mid keselim mi beyler?
Şunun adı ne, okuyamıyorum. Bak gel be. Bak geri vereceksin ama.
O ne oluyor lan? Abi Allah belanı versin. Video durdu.
Yemin et.
Lan ben bunu cracklememiş miydim?
Bir daha başlat.
Allah belanı. Tövbe.
Bir daha başlat. Arkadaşlar ben bunu crackledim dersin işte.
Oğlum ben cracklemiştim bunu. Allah belanı versin ya.
Evet.
10 dakika mı 10 dakika diyor.
One short.
Ölmüşüm, Allah kahretmesin ya.
3 kere çekersin ya, bir şey olmaz. Renderlarken birleştirirsin. İzle beni. AWP Hyper Beast bilmiyorum.
Boş ver, çekmeyeceğim ben. Crackleyeyim öyle çek.
Oğlum çok kolay yeniliyorduk işte.
T-Base'de var. Helal.
Tamam. T-Base'dekini aldım.
Ya ben bok gibi oynuyorum abi ya. Isınmadım. Hiç. Aytun'un profil fotoğrafı beyler.
Bırak bırak. I am defuse. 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 Gerizekalı. Defuse'layacaktım şimdiye kadar. Mal amına koyayım. Ne yazıyor bunun üstünde? Rehine mi?
He, öyle bir şey.
Efe.
Efe mi?
AWP'de ne yazıyor? Adı. Göremiyorum. IQ. Tamam.
Bok gibi sprey yaptım. Yok, pardon lan, ne sprey? Avukla sprey mi?
Evet.
Yapılıyor da.
Abi duvar arkası vurdum adama. Oha! Gördün mü nasıl vurduğumu?
Hı hı.
Bak geliyor, tamam mı?
Kanalın adı ne?
Benim de kanal var.
Benim de kanal var.
Onun da var. Onun da 100.
Adını yaz. İkinizinkine de abone olayım.
Tamam. Benim AytunAga bak yazdım chatten.
O.
Tamam.
Bak şimdi YouTube'a yazıyorsun ya bunu bak. Orada bir tane Lollipop diye bir kanal çıkıyor, tamam mı? O da Cabbar'ın işte.
Aynen.
Aynen.
Bilmiyorum neden AytunAga yazınca onun kanalı çıkıyor. Benimki de çıkıyor. Benimki 1, onunki 2.
Bomba long'da.
Tamam, short var.
Bomb is long.
Short'ta bomba. Kaç kere öldüm? 2 kere ölmüşüm.
Long var. Long. Long.
Okey. Ananı satayım!
Helal.
Noskop'u gördün mü?
Gördüm gördüm.
Has siktir. Has siktir. Noskop'a bak. Ananı satayım.
Sakin ol lan.
Türk olan kimdi?
Ben.
Gördün mü?
Ben yaşıyordum, görmedim.
He tamam. Bak atarım videoyu, izlersin.
Tamam.
Has siktir ya. 4 vurdum midden abi. Nasıl 4 vurabilirim midden?
4 mü?
Aynen. Kapı arkası vurmuşum. Gördün mü noskopu?
Gördüm gördüm.
Amına koyayım. İşte bak beni bilen bilir abi. Bu noskoplarım benim efsanedir. Kenny bile atamaz bu noskopları.
Abartma.
Ortalığın amına koyarım ha. <laughs> Gaza geldi.
Bir daha çıkacaksın mı oradan?
Okey. Bak bu şey var ya, Vigir Pen 15. Yemin ediyorum noskopu attım ya. Beni ekledi, arkadaşlık isteği gönderdi. <laughs> Bak bu bizim takımda şey var ya. Şey renkli. Turuncu.
E.
Noskop'a attım ya. Direkt arkadaşlık isteği gönderdi.
<laughs>
Oha lan 11'e 0.
Abi dur oyunda.
Easy bir easy win. Easy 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 easy.
Hadi 16-0.
Aynen 16-0 yapalım.
Yine noskop mu? Ananın amı ya babayı.
O bir kere olur.
O bir kere oldu aynen. Ben 3 kere noskop atmıştım rekabette. Hepsi de long'ta. Geliyorlar tak. Geliyorlar tak. Abi easy win ya bu. Yemin ediyorum hayatımda bu kadar kolay videodayken rekabetçi oynamadım. Bak.
Harbiden herifler çok easy ya.
Aynen.
Oğlum bunlar AWP kullanmayı bilmiyor.
Baksana abi. Oğlum Soltuk Efe'nin neleri var? AWP Hyper Beast'i var ama oynamayı bilmiyor pek.
Aynen aynen.
Oğlum benim de envanter vardı, sattım, GTA 5 aldım.
Ben şey yaptım. <laughs> Jackpot'ta kaybettim envanterin hepsini.
O da kötü be.
Şey,
Zamanında biz de kaybettik.
M9 Bayonet alazlanmış. AWP Asimov, AWP Hyperbeast.
Oha. Oğlum ne yaptın sen?
Oğlum gitti. Jackpot'ta gitti.
Benim pala bir şey ne vardı lan? Pala gitti pala. Pala gitti. Abi zıplayarak vuracaktım adamı ya.
Zıplayarak AWP ile.
<laughs>
Bayağı iyi.
Yine noskop. Ya sikerim amına. Ya gel oğlum gel.
Daha bir hafta önce kaybettim. O yüzden daha hiç oynamıyordum. Bir hafta sonra ilk oyunum bu.
Ben sonuncuydum, ikinciliğe yükselmiş.
Yemin ediyorum adamlar bu kadarını bulamaz.
Aga Hyper Beast aldım.
Adama dur tecavüz eder.
Ya ben vuruyordum.
AWP'yi versene gözünü seveyim ayıp olur.
Hayır, ben de kullanacağım bunu.
Öldür.
Öldür lan yiyorsa.
Öldüğünde alırım.
Hayır. Öldürürsen büyük hata yaparsın.
Hyper Beast atın beni please. Ay Hyper Beast atın.
Hayır. Ben de kullanacağım lan.
Ben de
Şu an bu City Spawn'da beni öldürürsen ban yersin, biliyorsun değil mi?
Abi ben biliyorum. Ben daha önce Kenan'dan item almak için yapmıştım.
Oha, hepsi orada şey olmuş. Oha lan, kaç tane bot var?
Şu bunlar. What? Bir tane adam var.
<laughs> Bir tane adam var da.
aynen aynen.
Abi bıçak atacaktım ya.
Oha. Bıçakla gidin, bıçakla, bıçakla.
Hayır hayır bıçakla gitmeyin, tarar AK'yle. Girdi tunnel'a.
Oha.
Herife bak ya. 60 lira.
<laughs> Aynen.
Oha abi, isyan etmişler lan adamlar resmen.
Yemin ediyorum. 16'ya 0 videonun
Çok çakmışız ki herifler çıktı yani.
Aynen.
<laughs> Bir kişi abi, ciddi misin? Ben de diyorum bu botlar nasıl?
Oğlum full rush mid yapıyorlar. Alın otoyu.
Bir baktım rush mid yapıyorlar.
Alın otoyu, alın otoyu beyler.
Bir baktım 4 tane <laughs> bot öldürdü. Anam Önüme geçtim.
Asiktir, ne yaptın mal? <laughs> Amına koyayım seni.
İyi ki ban yemedim ha. Ban Söverdim.
Yemin ediyorum. Abi full bot bunlar, ne kadar gerizekalılar. Abi inşallah teslim olmazlar ya.
Aynen.
Abi video kaçta? Bot! <laughs>
<laughs>
Adama ace atacaktı ya. Botlara ace atmak.
Çok iyiydi ya.
Aynen.
Abi Bıçakla gidelim, bıçak.
Abi son round değil mi? Ananı satayım. AK alamıyorum.
Knife, knife, go knife.
Knife kill knife.
Knife, go, go knife.
Knife versus knife please, okay?
Botlar dinlemeyecek yalnız.
Aynen aynen.
Aa doğru.
Ana mal gibi geliyor. Baba piçe bak. Tam bir orospu. Rus. Geliyor geliyor bak, bıçak geliyor. Baba mid şerefsiz. Bowie knife mı var lan onun?
Aynen galiba.
Olabilir. Ya da bende öyle gözüküyor. Dur bir bakayım, merak ettim. Lan hadi alın lan şunu. Steam profil. Merak ettim lan. Abi 16-0.
16-0.
Havada çaktım herife.
Abi hadi bir de rütbe atlayabilsem ya.
Aynen.
Bir de 97 bin oldu.
Abi ya, rütbe atlayamadım.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.